Merhaba değerli izleyenlerimiz. Hilal Özdemir'le Başarı Yolunda bugün Access Bars'ı konuşacağız. Konuğumuz Öznur Doğan Kendirli. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hilal Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Biraz kendinizden bahseder misiniz seyircilerimize lütfen?
Tabii. 47 yaşındayım. 8 yaşında bir tane kızım var.
Allah bağışlasın.
Sağ olun. Kızımın doğumundan sonra iş hayatını bırakmıştım. Evde <laughs> oturuyordum.
Evet.
3 yıl önce Access Consciousness'ın araçlarıyla tanıştım. Onun içerisine girdim. Yani o alan beni hızlıca içerisine çekti. İlk yıl sorularını kullanarak başladım. Daha sonra eğitimlerini aldım. Adım adım, adım adım. Şu anda da sadece hayatımda Access var.
Harika. Peki efendim, çok sıklıkla son zamanlarda duyuyoruz Access Bars.
Evet.
Bilmeyenler için nedir Access Bars?
Evet.
Nasıl çalışır? Nedir araçları?
Access Bars başımızın üzerinde bulunan 32 tane nokta var. İşte bu alanlar implant bandı dediğimiz, güç bandı dediğimiz, neşe, hüzün, farkındalık gibi, para, yaşlanma karşıtı gibi alanların bulunduğu barlarımız var. Bu alanlar bizim yaşam boyunca biriktirdiğimiz bu barlarda biriken bakış açılarımız, bakış açılarına tutunan bütün blokajlar, o barlara hafif dokunuşlarla o alanlarda biriken blokajları, ilginç bakış açılarını serbest bırakıyoruz. Dolayısıyla bu bakış açılarından kaynaklanan rahatsızlıklarımız varsa, stresler, işte panik atak gibi, OKB gibi rahatsızlıklar, çocuklarımızdaki stres kaygı bozuklukları gibi birçok alanda dönüşüm, değişim sağlayan çok güzel bir araç Access Bars.
Nasıl çalışıyor Öznur Hanım? Access Bars'ın çalışma yasası nasıl? Nasıl kullanmalıyız? Veya bunun eğitimini aldıktan sonra ne yapmalıyız? Nasıl bir yol izlemeliyiz?
Şimdi Access Bars'ın seansı 60 ila 90 dakika arasında sürüyor. Seans sonrasında zaten kişi hemen kendisindeki farkı görebiliyor, hissedebiliyor, o hafifliği, o alanı görebiliyor. Ben de ilk seansı aldıktan sonra zihnimin sustuğunu, böyle Düşüncelerin gittiğini, o bıdı bıdı konuşan zihnin sustuğunu ilk seanstan sonra anlamıştım. Sokağa çıktığımda hatta neden işte insanlar nerede, arabaların sesi neden çıkmıyor, ne oldu bana gibi bir alandaydım. Baktım sonra insanlar var, araçlar geçiyor, her şey normal akışında. Yani dedim bunu bu Access Bar seansından sonra ben yaşıyorum. Bu mucize, o konuşan zihin susuyor. Tamamen kendinizle baş başa kalıyorsunuz. Eğitim de bir tam gün sürüyor. Orada Access'in bütün araçlarını işte öğreniyoruz. Seans yapmayı öğreniyoruz. 2 seans alıyoruz, 2 seans veriyoruz. Ve aynı gün uluslararası geçerliliği olan bir sertifikaya sahip oluyoruz.
Peki Öznur Hanım, bunun belirli bir yaş skalası var mıdır?
Yok, hayır.
Herkes kadın erkek diye bir ayrımı var mıdır?
Hayır.
Çocuk ayrımı var mıdır?
Yok, hayır. Çocuklarımızla da eğitime gidebiliyoruz. Ben de kızımla katılmıştım o eğitime. Onlar için de güzel bir alan.
Hı hı. Peki efendim, neden bu işi seçtiniz? Ne itti sizi, ne
Çünkü araçları gerçekten çok kolay ve kişiyi hemen anında dönüştürebiliyor.
örnek oldu?
Sıkışık olduğunuz alanlardan hemen çıkabiliyorsunuz. Access'in kullandığımız mantraları var. Biz sabah kalkar kalkmaz o mantralarla güne başlıyoruz. Gruplarımız var, gruplarımızda paylaşıyoruz.
Hı hı.
Yine bizim eğitmen arkadaşlarımız da aynı şekilde. Katkı oluyoruz. Yani katkı olmaya çalışıyoruz.
Peki sizlere gelen danışanlarınızdan genelde istekler hangi doğrultuda oluyor?
Genelde katılaştırdığımız, sıkıştığımız günlük yaşam içerisinde alanlar olabiliyor.
Evet.
O alanlardan çıkmak için ya bar seansı talep ediyorlar, ya temizlik hani yapılabiliyor. O alandan çıkmak için sorular sorulabiliyor.
Hı hı. Peki işinizin keyifli yönleri nelerdir?
Evet, en güzel kısmı da bu zaten. Seans yaptıktan sonra kişinin seans, yani sedyeye kişinin önce bir yattığı yüz ifadesini, halini, ruh halini görüyorsunuz. Bir de seanstan sonraki dönüşümü görüyorsunuz. O büyük haz veriyor.
Peki hemen böyle bıçak gibi kesen bir şey mi? Yani hani böyle anında etki eden bir şey, nokta atışı yapan bir şey midir bu Access Bars?
Evet, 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 aynen öyle. Evet.
Bu Access prosesleri var. Bunları hayata dair sürekli kullanmak gerekiyor, değil mi? Yani hani işe yaraması için Değişik bir zihin yapısındayken bu alana geçmek için işte bu dediğiniz mantraları bir yere yazıp bunları gün içinde tekrarlamanız kişiye nasıl bir katkı sağlıyor?
Şöyle zaten, hani bir yere yazmak ya da okumak gibi, hani başlangıçta öyle olabiliyor da daha sonra o oturuyor zaten.
Hı hı. Alışkanlığa dönüşüyor, değil mi?
Alışkanlık haline geliyor. Sürekli soru soruyorsunuz, söylüyorsunuz. Neler mümkün, işte diyebiliyorsunuz. Yani bir benim deyimimle access kafası.
Evet.
Access kafasıyla yaşamayı ben seviyorum. Access kafası diyorum.
Hayata dair açarsak soru sorarak ilerleyen bir süreç sanıyorum, değil mi bu Access'in?
Evet. Evet, evet, soru soruyoruz, cevap aramıyoruz. Soru sorup bırakıyoruz. Soruda kalıyoruz, cevap aramıyoruz.
Soru işte bir süre sonra hayata geliyor, tezahür ediyor, değil mi?
Geliyor, geliyor. Aynen öyle.
Peki ne zamandır bu işle uğraşıyorsunuz?
3 yıl oldu.
Access 3 yıl oldu.
3 yıl, 3 yıl önce tanıştım.
Yoğunluk var mı danışanlarınızda?
Yoğunluk, evet,
Yani yoğun talep var mı daha doğrusu bu doğrultuda?
var, var. Yani o seansın tadını alan zaten sürekli bir seans istiyor.
Hı hı. Peki efendim, bizim programımızda da doğru orantılı isim olarak sizce başarının yolu nedir?
Başarının yolu, yani istemek. Benim isteğim de insanlara katkı olabilmek, katkı sunabilmek.
Peki sizi en çok ne motive eder diye bir soru gelmiş izleyiciden.
Beni en çok karşımdaki insanın dönüşümü, onu görmek, ona katkı olduğumu hissedebilmek.
Katkı olmak, değil mi? O insanın dönüştüğünü görebilmeniz dünyanın her şeyine bedel oluyor gerçekten de.
Evet, katkı olmak. Evet, evet.
Peki sizin en güçlü yönlerinizi sormuş seyircimiz. En güçlü yönleriniz nelerdir hayata dair?
Hayata dair yine benim yani Access'ten önce de hedefim, düşüncem, misyonum olmuş halim katkı olmak, katkı olabilmek. Nasıl katkı olabilirim? Ne verebilirim?
Access Bars tamamen eğitim aldıktan sonra insanın bilinç yapısını değiştiriyor mu?
Tabii yani
Düşünce yapısını, hayata bakışını.
kesinlikle değiştiriyor. Zihin, mantık devre dışı. Tamamen bilinçle yaklaşıyorsunuz her şeye.
Yani bir eğitimle, bir aldığınız eğitimle bunu hemen hayata geçirebilmek bu kadar kolay.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ben eğitimden önce zaten YouTube'da gördüğüm, tesadüfen gördüğüm bir videoyla kendimi dönüştürmeye başlamışım. O sorularla, deneye yanıla neler mümkün, bundan daha iyi nasıl olur, her şey göründüğünün tersidir, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir gibi mantralarla ben bir yıl boyunca oynadım.
Hı hı.
O değişimi kendimde gördüm. O değişimden sonra bir seans istedim. Seansı görmek istedim. Seanstan sonra da zaten dedim tamam, yani bu alan benim alanım. Ben bu alanın içinde kalmalıyım. Zihnim, <laughs> mantığım sussun. Ben tamamen bu alanda sorularla yaşayayım.
O alana girmişsiniz siz yani hani o işte gördüğünüz videolarla ya da işte eğitimlerle o alanın içerisine girmişsiniz sonuç olarak.
Evet. Evet.
Peki efendim, bu işte hedeflediğiniz konumun mertebesi nedir diye bir soru gelmiş.
Ben dediğim gibi insanlara katkı olmak, onların da diğer insanlara, çevrelerindeki insanlara, ihtiyacı olan insanlara, sıkışmış, katılaşmış düşüncelerin içinde katkı bekleyen insanlara katkı olmalarını sağlamak. Katkı, katkı, katkı.
Harika. Peki Access Bars'ı uyguladığınız danışanlarınızda siz anında bir değişim gözlemliyor musunuz?
Evet.
Yoksa hani belirli bir süre geçmesi gerekiyor mu?
Yok, hemen görüyorum. Ben yüz ifadesinden görüyorum. Zaten seans yaparken de nefes alışlarından anlayabiliyorum. Vücut hareketlerinden anlayabiliyorum. Seans esnasında bizim kullandığımız uzun bir prosesimiz var, temizleme cümlesi.
Hı hı.
Onu tekrarladığımız zaman her barda temizleme cümlesini tekrarlıyoruz. Ben kişide görüyorum bir şeylerin açığa çıktığını, o alandaki blokajların çözüldüğünü ben hissediyorum. Esneme oluyor mu daha ziyade Tabii tabii, dönüşüm olduğu zaman esneme oluyor.
Danışanlarınızda?
Benim danışanlarım genelde uyuyorlar.
Evet.
%90'ı uyuyor.
Masaj gibi geliyor herhalde, değil mi?
Konuşan çok az. Konuştuğu zaman da hemen dönüştürebiliyoruz takıldığı alanlarda.
Hı hı.
Esneme oluyor, gerilme oluyor, bitti mi diyor, <laughs> biraz daha devam edebilirdi diyor. Hemen anlıyorum yani. Kalktığı zaman da yatan kişi başka, kalkan kişi başka.
Çok enteresan hakikaten. Peki efendim, son olarak sizleri izleyenlere söylemek istediğiniz bir mesajınız veya bir son söz var mıdır?
Son söz, Access'e gelin, Access'le tanışın, o alanı bir yaşayın, hissedin. Değişin, dönüşün, soruda kalın.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Efendim Öznur Hanım'la Access Bars'ı konuştuk. Bir dahaki sefere kadar sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.